Efendim merhaba. Size birkaç hafta önce ya da bir hafta önce hatırlamıyorum.
Bir hafta önce, çok eski değil.
Bir hafta önce bir söz vermiştik. Bu söz Süveyş kanalı, Panama kanalı gibi kanallar, İstanbul Boğazı'nın durumu ve Kanal İstanbul'u konuşacaktık. Önümüzü arkamızı görelim ve rahat rahat konuşalım. Şimdi İstanbul Boğazı bizim resmi tarihi bayrak edinip sağı solu döven abilere göre Lozan Konferansı inanılmaz, acayip, mega, giga, ultra, çok acayip, çok tuhaf, çok iyi bir zafer ya. Lozan Konferansı'na göre bu kadar iyi olan bu konferansa göre muhtelif zaman dilimlerinde anlattığım gibi Lozan Konferansı'nda İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı bizim değil. Bunu biliyor musunuz? Lozan'ı bir sopa yapıp bize vuranlar, beğenmeyenler, Sevr'e gitsinler diyenler, cahil cühela topluluğu İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nın Lozan Konferansı'na göre bize ait olmadığını biliyor musunuz? 1936 tarihinde Atatürk 2. Dünya Savaşı'nın öncesinde de facto bir durum yaptı ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile beraber İstanbul ve Çanakkale Boğazlarına el koydu. 1923'te imzalanmış olan Lozan Konferansı'na göre bize ait olmayan boğazlar, İstanbul ve Çanakkale Boğazları tam 13 yıl boyunca 1936'ya kadar uluslararası 12 kişilik bir hakem heyetinin oluşturduğu 12'ler Komisyonu tarafından yönetildi. 12 ülkenin üyeleri tarafından yönetildi. Başında bir Türk vardı. Lozan'ın tek kıyağı bu 12 ülke tarafından yönetilen uluslararası topraklar olarak görülen İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nı yöneten komisyonun başındaki adam Türk. Ne büyük bir nimet. Ne kadar büyük bir kıyak yapmışlar değil mi bize? Nimetini bilmemiz lazım. 1936 tarihinde, yani 13 sene sonra Atatürk, Mustafa Kemal Paşa, artık Atatürk diyebiliriz çünkü soyadı kanun çıkmış. Atatürk bir defakto durum yaptı. İkinci Dünya Savaşı öncesinde dünyanın politik ve coğrafi özelliğinden yararlandı ve boğazlar benim dedi. O an itibariyle boğazların ve denizlerin kapalı olmasını düşmanlarının geçmesini istemeyen İngiltere'nin işine geldi ve hemen kabul etti. Dedi ki evet, boğazlar Türkiye'nindir. Ve İngiltere'nin ardından pek çok ülke Montreux'u kabul etti. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre iki bölüm var. Savaşa göre, barışa göre. Savaşa göre Türkiye kendi müttefiklerinin gemilerini geçirebilecek ama düşmanların gemilerini geçiremeyecek. Bu Türkiye'nin avantajı gibi görülebilir. Barış zamanında ise boş verin savaşı. Çünkü Kanal İstanbul projesi savaş zamanının değil barış zamanının muhatabıdır. Kanal İstanbul'un Önceki olan İstanbul Boğazı Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde barış zamanında dünyanın bütün ülkeleri, ticaret yapan bütün ülkeler ne taşıdığına dair Türkiye'ye herhangi bir bilgi vermeden,
Zehirli atık bile olsa.
her şey olabilir. Her şey olabilir. 35 bin ton eroin de olabilir. İhbar gelmediği sürece arayamazsın. Uluslararası, bu arada ben Ahmet Anapalı falanca bandıralı gemide 10 ton eroin var, haşhaş var. Bakın bu olmaz. Uluslararası komisyonlardan geçen ihbarlara değerlendirmek gerekiyor. Interpol ihbarları, MİT ihbarları gibi. Yoksa bir adam ararsa olmuyor yani. Bir ihbar olmazsa ne taşıyorsa taşısın, asla geminin içinde ne olduğuna dair bir arama yapma hakkına sahip değilsin. Senin ülkenden geçiyor. Dünyanın en zehirli asidi, en zehirli maddesi bile geçiyor olsa bakamazsın. Nasıl?
Rezil bir durum yani.
Aynen öyle. Bayrağına bakamazsın, hangi ülkenin olduğuna bakamazsın, ne taşıyor olduğuna bakamazsın. İstanbul Boğazı bedavaya yakın. Yani bedava diyebiliriz. Şöyle düşünün. Osman Gazi Köprüsü'nden geçtin mi Enes?
Geçtim evet.
Kaç lira?
Hatırlamıyorum da yani 700-800 lira falan galiba şu an.
Ben de hatırlamadığım için sordum. Düşün, Osman Gazi Köprüsü'nden geçiş 5 lira olsa. Şimdi 5 lira Enes.
Bu arada 800 liraymış.
Enes 5 lira.
Her gün geçerim keyfi.
O halde Osman Gazi Köprüsü paralı deme ayıp olmaz mı? Osman Gazi Köprüsü paralı.
Tabii ki olur.
Osman Gazi Köprüsü bedava mı paralı mı? 5 lira olursa.
Ya bedava neredeyse.
Bedava. İstanbul Boğazı da bedava. Yani bugün 800 lira para alınıyor arabalardan. 5 lira alınıyor gibi düşünün. Öylesine ucuz ve komik bir rakamla idare ediliyor İstanbul Boğazı. Böyle bir durum var. Dolayısıyla bir de bu Montreux 20 yıllığına geçerli. 1956 yılında bitirildi. Fakat Boğaz'dan gemilerin geçirilmesinin süresi sınırsızdır. Öyle bir ek madde koymuşlar. Şimdi ben buradan para alamıyorum çünkü bu 36 tarihinde belirlenmiş olan bir anlaşmayla belirlenmiş. Mevzu tamam. Peki Kanal İstanbul gibi bir yol yapsan, Çekmece bölgesinden, Küçükçekmece bölgesinden, Marmara Denizi'nden, Çekmece bölgesinden Karadeniz'e doğru bir yol yapsam. Bu da bazı bölgelerdeki bugün avcıları İstanbul'a bağlayan kaç yol vardı?
1 E5 Karayolu, 2 TEM Otoyolu, 3 Kuzey Marmara Otoyolu. 3 tane yol var işte.
3 tane.
E5, TEM ve Kuzey Marmara.
Şimdi bugün Avcılar bölgesini, yani Kanal İstanbul'un batı kısmını Kanal İstanbul'un doğu bölgesine ayıran 3 tane yol var. Yani bugün Avcılar'dan Topkapı'ya gitmek isteyen biri 3 yol kullanabiliyor. E5, Kuzey Marmara.
Bir de Kuzey Marmara.
3 tane yol var. Diyorlar ki deprem olduğunda ne olacak? Yollar yok diyorlar ya. Kanal İstanbul açıldığında Avcılar'dan Topkapı'ya giden 6 adet köprü yapılacak.
Bu bir de şey ihtimali, Avrasya gibi tünellerin yapılmadığı ihtimali abi.
Evet. Dolayısıyla minimum diyelim. Sonradan eklenenleri bilmiyoruz. Minimum 6 adet köprü ve geçiş olacak. Yani bugün Avcılar'dan Topkapı'ya 3 tane ise o gün 6 adet yol açılacak ve 6'ya çıkacak. Ayrıca en önemli tarafa geliyorum. Şimdi ben bazı çalışmalar yaptım. Türkiye, dünya üzerinde İstanbul Boğazı gibi bazı boğazlar var. Yani kanallar bulunmakta ve bu kanalların paralarına bakıyoruz. Panama kanalından yılda 14.000 gemi geçiyormuş ve yıllık geliri 5 milyar dolarmış. Yani 4 milyar küsür. 4 milyar 900 küsür milyon. Yuvarlak rakam yapalım. 5 milyar dolar bir gelir elde ediyor. Süveyş kanalı ise 10 milyar dolar elde ediyor. 10 milyar dolar Mısır hükümeti.
Onda bu sene sadece bir düşüş oldu. 3.9'a düştü. Şimdi şey diyenler olur. İşte 2024 yılında 4 milyar kazandı.
Evet.
Ne 10 milyarı? Bu sene yani 2024 yılı içinde Husilerin saldırısından kaynaklı %60'lık düşüş yaşadılar.
Heh. Evet.
Normalde 2024 yılı için beklenen gelir ne kadardı abi?
Ne kadar?
14 milyardı.
14 milyar dolar beklenirken, normalde 10 milyar dolar kazanılırken saldırıdan dolayı 3'e düştü. Ama bunun
Hatta 3.9'a düştü o da.
4 diyelim o zaman. 4 milyar saldırıya rağmen 4 milyar dolar saldırıya rağmen, fakat hedeflenen 14 milyar dolardı. Kiel kanalı diye bir kanal var. Bu Almanya'nın kuzeyinde Baltık Denizi ile Kuzey Denizi arasında bir yoldur. Ufak bir yoldur. Yıllık geliri 570 milyon eurodur. Yani 570 milyon euro muhtemelen 650 milyon dolar yapar. Muhtemelen. Veya 650-700.
Evet. O civarda tabii.
650 milyon dolar para yapar. Bu da Kiel kanalı. Şimdi gelelim İstanbul'a. İstanbul kanalı doğal bir kanaldır. Panama'sı, Süveyş'i, Kiel'i hepsi sonradan yapılan kanallardır. İstanbul doğal bir kanaldır, önemli bir kanaldır. Ege'yi, Marmara'yı, Ege'yi Karadeniz'e bağlar, Tuna'ya bağlar. İstanbul'da yıllık gelirimiz Panama'dan 5 milyar dolar, Süveyş'ten işte 14 hedefleniyor, 4, 10 milyar dolar, Kiel'den 650 milyon dolar, İstanbul'dan yalnızca 184 milyon dolar.
Bu arada Panama'dan kaç gemi geçiyordu abi?
14 bin gemi geçiyor.
14 binde ne kadar kazanıyorlardı?
5 milyar dolar.
Süveyş'ten kaç gemi geçiyor? O yazıyor mu?
O yazmıyor.
İstanbul Boğazı'ndan 2024 yılında toplam 41.363 gemi geçiş yapmış.
O halde 15 milyar dolar para kazanması gerekiyor. Bu hesaba göre.
Ne kadar kazanmıştık?
184 milyon dolar.
Gemi başına ne kadar kazandığımızı hesaplayacağım.
Evet, 184 milyonu gemi Oranına vurursan bakın neler çıkıyor. Ya arkadaş, Kanal İstanbul'u savunmamak harbiden cehaletin önde gidenidir. Önde gitmektir ya. Bu hesapları nasıl sizin karnınız, mideniz, aklınız, beyniniz, ruhunuz alıyor anlamıyorum.
4487 TL.
4500 lira gemi başı para kazanıyoruz. Bu arada benim Bursa'ya gitmem gelmem.
Ben şaşırdım bu arada. O yüzden yanlış mı gösteriyor falan diye baktım da gerçekten öyleymiş.
<laughs> Eyvallah. Benim bu arada Bursa'ya gitmem gelmem 3000 liraya falan denk geliyor bir arabayla. Osman Gazi, bütün otobanlar gittin geldin 3-4 bin lira para buluyor.
Yakıt hariç ha.
Tabii bir de yakıt var. Yakıtı koyarsak zaten 2000 lira 500 lirada yakıtı koyduğumuz 5-6 bin lira falan yapıyor. Şimdi sevgili dostlar, Kanal İstanbul'u hangi hakla nasıl istemiyorsunuz? Kanal İstanbul oldu mu? Gemi başına 150 bin dolar para koyuyorsun. Diyorsun ki buradan geçmek transit, buradan geçmek. Bir de İstanbul Boğazı'nda kılavuz kaptan gemi alma zorunluluğun yok. Montreux bu hakkı veriyor. Kılavuz kaptan gemi almıyorsun. Bu yüzden Boğaz'ın hassas noktalarını bilmediği için karaya oturanlar var, dümeni kırılanlar var, vuranlar, kıranlar, petrol akıtanlar vesaire bir sürü skandal. Fakat Kanal İstanbul'a geldiğin zaman hiç beklemeden direkt otoban gibi geçme sözü. Peki bir dakika. Ben kardeşim 5000 liraya geçecekken 150 bin dolar niye vereyim? Zorlayamam ki ben o insanları Kanal İstanbul'dan geçmeye.
Bu arada az önce de 5000 dolardı ha, şey değil. Lira değil.
5000 dolar.
Biz liraya çevirdik de az önce.
Evet.
Dolardı.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ben niye böyle bir şey yapayım? 5000 dolar vermek varken 150 bin dolar niye vereyim?
Salak olmak lazım.
Değil mi? Bir de benim oradan geçme hakkım var. O kadar çok gemi trafiği var ki. Samatya, efendim Cerrahpaşa, Kumkapı sahilini görüyorsun değil mi? Bir sürü gemi bekliyor orada. Hatırladın mı o görüntüyü? Yüzlerce gemi bekliyor. O gemilerin geçişi bazen 10 günü 15 günü buluyor. Bu malı ben sana ulaştıracağım. Sana ulaştırma şeyim, sürem diyelim ki 10 günde ulaştıracağım. Ama bu bir kere sırf 10 gün orada bekliyorum. Sana 25 günde ulaştırıyorum ve yapmış olduğumuz sözleşme gereği geç kalınan her gün 30 bin dolar bana ceza veriyorsun.
Zaten gemiler bekledikçe gerçekten ciddi cezalar ödüyorlar.
Tazminatlar veriyorlar. Karşı tarafı tıpkı havalimanlarında bekleyen uçakların hava şirketlerinin havalimanlarına tazminat vermeleri gibi, hani örnek veriyorum bir havalimanı, bir hava yolu AJet'tir, Pegasus'tur, Türk Hava Yolları vesaire. Türk Hava Yolları havalimanında bekliyor. Kalkış saati kaç? 14.40. Bir kalktı 16. Rotar yaptı. Kaç dakika rotar yaptı? 80 dakika. Dakika başına hava yoluna bir apron kapattığı için, bir o körük kapattığı için, orada durup yer işgal ettiği için para veriyor. Hiçbir uçak şirketi beklemek istemiyor normalde. Kalkmak istiyor. Çünkü para veriyor. Cepten para vermesi gerekiyor. Gemiler de cepten para veriyor. Bir hesap ediyor ki 10 günde ben zaten bu parayı vereceğim. Zamandan tasarruf ederim ve daha çok yük taşırım diye düşünür. Kanal İstanbul'dan geçiş yaptırırsın.
Abi işin bir garip noktası var. Mesela Celal Şengör diye duayen bir bilim adamımız var.
Evet.
10-15 sene önce Kanal İstanbul projesini çok başarılı bulurken bugün cinayet diyor Kanal İstanbul'a.
Çok.
Ama bu konuda desteklediğinizi gördük hükümetin ya da Başbakan Erdoğan'ın burada bir kanal yapma projesini. Evet. Bir deprem bilimci olarak, her şeyden önce jeolog olarak bir deprem riski var mı ve destekleme sebebiniz nedir?
Valla deprem riski tabii ki var. Yani bütün buralar sallanacak. Sallanacak olan yerlerde belli. Nerelerdir bunlar? Sahil bölgeleridir daha ziyade. Yani burada ne kadar risk varsa orada o kadar risk olacaktır.
Ama bu kanal deprem riskini artırmaz.
Hayır, hiç öyle bir şey mevzu bahis değil. Ve dediğim gibi bunu benim destekleme nedenim boğazın yükünü azaltacak ve hiçbir zarar vermeyecek. Onu bırak. Bütün proje çok akılsızca bir proje.
Şimdi onun deprem etkisi ne olur onu soruyorum.
Depreme onun hiçbir etkisi olmaz.
Olmaz mı?
Depremin ona etkisi olur. O bir felaket olur.
Ne olur?
Bir çöp ya. Şener Üşümezsoy'un dediği gibi anlattığı her şey tamamen magazinlerin, paparazilerin şişko adamı gibi duruyor. Hiçbir konu hakkında bilgisi yok. Zamana, zemine ve ortama göre konuşuyor. Sürekli fikir değiştiriyor. Dengesiz bir ruh hali içinde her şeyi söyleyebiliyor.
Bu arada sen mi demiştin geçen günlerde bu deprem deprem geliyor deprem geliyor diyen jeologlar danışmanlık yapıyor inşaat şirketlerine diye.
Evet.
Hem Celal Şengör'ün hem Naci Görür'ün. Naci Görür'ün sanırsam danışmanlık yaptı. Celal Şengör'ün direkt ortak olduğu bir inşaat şirketinin evraklarını atmışlardı geçen Twitter'a.
Hiçbir şirketle bağı olmayan bir adam var, Şener Üşümezsoy. O çok rahat biçimde konuşuyor.
Kral.
Kral, hakikaten kral. Sevgili dostlar, bu konuda biz bir canlı yayın yaptık. Bu canlı yayını burada zamandan dolayı anlatamadığım bir sürü şeyi canlı yayında rahat rahat anlattım. Pazartesi günkü canlı yayını lütfen izleyin. Orada çok daha detay verdik. Sizleri seviyorum. Siz de beni sevin. Allah'a emanet olun.